Okula dönüş başlıyor. Öğrenciler olduğu kadar öğretmenler ve hatta artık tatil dönüşü açılan sezonla beraber ofise gitmeye başlayacak profesyoneller de hatta ya da uzaktan çalışmaya devam edecekler olanlar, hemen herkes diyebilirim iyi bir dizüstü bilgisayar arıyor. Peki nasıl bir laptop satın almalı? Bu bölümde sizlere iyi bir seçenek ile tanıştırıyorum. Evet, artık okula dönüş yavaş yavaş başlıyor. Bu sene de artık pandeminin etkilerinin azalmasıyla beraber umuyorum ki eğitime normal şartlarda eskiden olduğu gibi kalınan yerden devam edilecek ve bu süreçte öğrenciler de ait oldukları sınıfları dolduracaklar. Okul takviminin tabii ki yakınlaşmasıyla beraber elbette okula dönüş kampanyaları da başlamış durumda. Bu anlamda eğer teknoloji tarafında eksikleriniz varsa tamamlamanın şu an tam zamanı, çeşitli kampanyalar var çünkü. Buna istinaden özellikle şu sıralar bana da hem Instagram üzerinden hem YouTube'dan büyük sıklıkla hangi dizüstü bilgisayarını satın almak gerektiğine ilişkin sorular geliyor. Hem okul projeleri için kullanılacak, hem genel kullanım ihtiyacını karşılayacak, hem de arada oyun oynama, film izleme gibi eğlence amaçlı uygulamaları da çalıştıracak modeller laptop tarafında şu sıralar en çok arananlar arasında. Bu soruların her birini yanıtlamaya gayret ediyorum. Zaten takip edenler de hak vereceklerdir. Bugün de tam olarak bu konuya parmak basan bir model var. Masamızda ne var? Huawei'nin MateBook 14 modeli bu bölümümüzde bizlerle beraber. Bu laptop genel hatlarıyla az sonra bahsedeceğim sahip olduğu özelliklerle beraber genel kullanım ihtiyacını çok rahatlıkla karşılayacağı gibi öte yandan sadece öğrenciler için değil öğretmenler için yine bundan sonraki süreçte evden çalışmaya devam edecek olanlar için veya hem ofis hem ev arasında laptopunu sürekli yanında taşıyacak olanlar, bu nedenle de ince ve hafif bir model arayanlar için de iyi bir alternatif oluyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Çünkü niye? Benim de şu an evde kullandığım dizüstü bilgisayarda bunun MateBook 14'ün bir alt modeli MateBook 13. O cihazda 10. nesil Intel işlemci yer alıyor ve yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Bugüne kadar da bana herhangi bir sorun yaşatmadı. MateBook 14 ise 11. nesil Intel işlemci ile beraber geliyor ama daha önce bu cihazın Ryzen işlemci seçeneğini de kullanmış ve incelemesini sizlerle yine paylaşmıştım. O anlamda genel kullanım çizgisinde zaten rüştünü ispatlamış bir model olduğunu söyleyebilirim. Yine seçenek olarak Ryzen'li modele de Huawei online mağaza üzerinden bakabilirsiniz. Halen şu an listeleniyor. O da avantajlı. Şimdi gelelim elimizdeki MateBook 14'e bakalım bu cihaz bizlere neler sunuyor. MateBook 14 gayet ince ve hafif bir laptop. Sadece 1.49 kilogram ağırlığında olan laptop 15.9 mm'lik inceliğiyle de gayet ince ve hafif bir model, çok rahat şekilde taşınabiliyor bu anlamda. Uzay grisi rengiyle yer alıyor ve sağlam metal gövdesiyle baktığınızda çok güzel göründüğünü söyleyebilirim.
Böylece sadece kompakt olmasıyla değil, aynı zamanda tasarım yönüyle de güçlü bir model olduğunu söyleyebilirim. Laptop dış hatlarıyla olduğu gibi iç yüzeyiyle de bunu perçinleyecek cinsten. İnce çerçeveli 14 inç boyutundaki ekranı, önünde uzanan klavye bölgesi ve hemen altındaki geniş touchpad alanı ile beraber baktığınızda gayet derli toplu görünüm sağlayabilen bir laptop olurken hemen belirteyim, bu arada klavyede iki kademeli arka aydınlatmada bulunuyor. Böylece geceleri de rahatlıkla karşısında laptopun çalışabiliyorsunuz. Huawei'nin diğer laptop modellerinden de alıştığımız gibi parmak izi sensörü MateBook 14'te de mevcut durumda. Güç tuşu ile birleştirilen parmak izi sensörü sayesinde dokunarak oturumunuzu çok kolay bir şekilde açabiliyorsunuz. Tek dokunuşta oturum açılabiliyor. Yine diğer alıştığımız bir diğer noktada gizli web kamerası bu laptopta da mevcut durumda. Web kamerası bu cihazda da klavyenin tam fonksiyon tuşlarının ortasında F6 ile F7 arasında konumlandırılmış, gizlenmiş şekilde yerleştirilmiş. Kullanacağınız zaman bunu açıyorsunuz. Kullanmayacağınız zaman ise basarak hemen kapatabiliyorsunuz. Bu kullanım şekli hem güvenlik sağlıyor hem de ekranın üst tarafında yer çalmayarak daha ince bir ekranla karşı karşıya kalmanızın önünü açıyor. MateBook 14'ün ekranı gayet güzel görüntü üreten bir panelden oluşuyor. Ekranın tüm kenar çerçevelerinin ince tutulmuş olması sayesinde zaten karşınızda geniş görüntü üreten bir ekran bulunuyor. 3 yandan 4.9 mm'lik ile sınırlanan çerçeveler neticesinde %90 ekran gövde oranına ulaşılmış durumda. Ekranın alt kısmındaki bölüm de oldukça ince. Burada da şık bir Huawei logosu göze çarpıyor. Oldukça ince olduğunu söyleyebilirim bu alanında. 2160'a 1440 piksel çözünürlük üreten ekran parlaklık seviyesi ile 300 nit şeklinde karşımıza çıkıyor. 1500'e 1 kontrast oranının sunulması ve sRGB renk gamutunun %100'ünün kapsanması ile beraber iyi bir görüntü için önemli detaylar bu laptopta karşımıza çıkıyor. Bir de buna 2K Full View paneli ilave ettiğinizde sağladığı görüntüden memnun kalmamak gerçekten pek mümkün değil. Bu anlamda oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Huawei'nin hem MateBook 14 modelini için söylüyorum bunu, hem de daha önce yine Full View 2K'lı ekranlı olan modellerde gerçekten güzel görüntü üretiyorlardı. Eğer daha önce incelemediyseniz incelemenizi tavsiye ederim. Öte yandan MateBook 14'te de 3'e 2 görüntü oranı kullanılmış durumda ekranda. Bunun anlamı dikey düzlemde daha fazla içerik ekrana sığdırılabiliyor. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz siz de. Böylece bu ekranı klasik 16:9 formatta bir laptop ekranıyla yan yana koyduğunuzda daha fazla satırın ekrana sığdığını görebiliyorsunuz. Bu da kullanım anlamında pratikte gerçek dünya kullanımında avantaj yaratacak size. Web sayfa dolaşımlarında, dokümanlarınıza bakarken mesela.
Bu arada ekran karşısında uzun soluklu çalışıyorsanız, ki zaten bunun için alacaksınız bu laptopu. Bunun için de bir diğer önemli özellik de bu laptopta TÜV Rheinland sertifikasının bulunması. Bunun anlamı da uzun kullanımda zararlı mavi ışın etkisi, gözlere verdiği etki azalıyor ve göz yorgunluğu da gideriliyor. Bu da oldukça önemli bir diğer detay. Laptop satın alırken muhakkak bu özelliğin olup olmadığını araştırmanıza, bakmanıza tavsiye ederim. Şimdi MateBook 14'ü biraz da çevre özellikleri tanıyalım. Bu tip ince ve hafif laptoplarda bağlantı çeşitliliğinden feragat edildiğini görürüz genellikle. Ancak bu laptopta mümkün mertebe yeterli destek sunulmuş durumda. Çünkü laptopun sağ tarafına baktığımızda burada USB 2 tam boyutlu USB 3.2 Gen 1 portu bulunduğunu görüyoruz. Diğer yanda ise USB-C portu mevcut durumda. Fakat bu USB-C portu tam işlev sağlıyor. Yani bu ne demek? Bununla beraber laptopu şarj edebiliyorsunuz. USB-C formatında USB belleğiniz varsa bunu takarak dosya aktarımında yapabiliyorsunuz. Ayrıca yine telefonunuzu bu porttan kablolu olarak da bağlayabiliyorsunuz ve dosya aktarabileceğiniz gibi telefonu da şarj edebiliyorsunuz. Ama telefonu bağlamak için farklı bir nokta daha var. MateBook incelemelerimizi daha önceki incelemede de bilenler, izleyenler bileceklerdir. Ona da az sonra geleceğim. Oldukça pratik bir özellik daha var. Şimdi USB-C portunun yanında devam edelim. 3.5 mm kulaklık girişinin olduğunu göreceksiniz ve tam boyutlu HDMI portu da burada yer alıyor. Böylece laptopun bu kompakt platform için geniş bir bağlantı desteği sağladığından da söz edebilirim. Baktığınızda Ethernet portu yok mu? Yok. Ki zaten bu tip cihazlarda dahil olarak pek gördüğümüzü söylemez. Belki bir USB adaptörle vesaireyle eklenebiliyor. Fakat onun yerine bu laptopta son standart olan Wi-Fi hazır durumda. Yani 802.11ax olarak da bilinen Wi-Fi 6 kablosuz internet desteği MateBook 14'te mevcut durumda. Öte yandan merak edenler için söyleyeyim, Bluetooth 5.1 desteği de bu laptopta yer alıyor. Bir diğer merak edenler için şunu söyleyeyim, ses konusuna da açıklık getirelim. Laptopta 2 wattlık çift hoparlör yer alıyor. Ancak bunu standart hoparlör olarak kesinlikle düşünmeyin. Gerçekten de çok dengeli ses ürettiğini net olarak söyleyebilirim. Kullandığım süre içinde bu laptopta hem maç izleme şansı buldum, hem müzik dinledim, hem de YouTube üzerinden video ve söyleşi programlarına baktım. Bilirsiniz bazı laptoplarda ince tiz sesler teneke gibi gelir ve rahatsız edici boyutta olur. Ancak bu cihazda bununla karşılaşmadım. Öte yandan sesi kendinize göre özelleştirme olanağınız da var. Nahimic yazılımı üzerinden buradan kendinize uygun özelleştirme seçeneklerini hazırlayabiliyorsunuz. Kendi profillerinizi oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca buradan bir surround modu da bulunuyor. Hazır profiller de var. Müzik, film, iletişim ve gaming gibi farklı hazır profiller de var. Kendiniz oluşturuyorsunuz. Surround mod da var. Çevresel ses desteği de sağlayabiliyorsunuz. Bunu gerçekten Eğer satın alırsanız bakarsınız, bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Sesi, çehresini genel olarak çok değiştiriyor. Bu bölümü kapatmadan Huawei Share özelliğinden de bahsetmeden geçmeyeyim tabii ki. Daha önceki incelemelerimizi de takip edenler bileceklerdir. Huawei'nin MateBook'larında ünlü bir özellik var. NFC desteği bu laptopta genişlemiş durumda. Bu touchpad alanı tamamen NFC destekli diyebilirim. Huawei telefonunuzu buraya dokundurduğunuz anda otomatik olarak ekran laptopun ekranına düşüyor. Telefonunuzun ekranına, MateBook 14'ün ekranı pencere olarak açılıyor. Buradan artık telefonunuza ihtiyacınız yok. Tamamen telefonunuzu laptop üzerinden kullanabiliyorsunuz. Yazışmalarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Telefon ve laptop arasında sürükle bırak yöntemiyle dosya paylaşımı yapıyorsunuz. Dedim ya az önce, kablo ile bağlamanız artık gerek yok. Yine tabii yine oradan da bağlayabilirsiniz ama bu şekilde çok daha kolay bir şekilde transfer işlemi yapabiliyorsunuz. Takip edenler bileceklerdir zaten. Daha önceki MateBook incelemelerimizde de çokça bahsettiğim bu özellikten Huawei çoklu ekran işbirliği olarak da biliniyor ve telefon ve bilgisayarı bir araya getiriyor. Fazlasıyla pratik bir özellik olmuş diyebilirim. Evet, artık gelelim laptopun teknik kadro tarafına ve performans yeteneklerine. MateBook 14'ün elimdeki modeli başta da söylediğim gibi 11. nesil Intel işlemci içeriyor. Bu cihazın hem 11. nesil Core i5 hem de 11. nesil Core i7 seçeneği var. İki farklı seçenek var ve ihtiyacınıza uygun olanı böylece bulabiliyorsunuz. Benim elimdeki tepe model olan Core i7 1165G7 işlemciden oluşuyor. Bu işlemci 10 nanometre süperfin fabrikasyon süreci eseri ve 4 fiziksel çekirdek ile 8 iş parçacığından oluşuyor. Maksimum turbo frekansına baktığımızda 4.70 GHz olduğunu görüyoruz. Bu işlemcinin böylece yoğun uygulamalarla başa çıkacak güçlü olduğunu söyleyebilirim. Yaptığım Geekbench işlemci testine baktığımızda da burada görüyoruz zaten sonucu. İşlemci bu testten tek çekirdek sonucunda 1527 puan, çoklu çekirdek performansında da 4723 puan skor üreterek ayrılırken bu da bu işlemci için gayet etkili bir grafik anlamına geliyor. Yani günlük işlerinizi, sosyal medya dolaşımlarınızı bir kenara bırakın. Bu laptop ile video render işlerinizi de yapabileceksiniz. Öte yandan tabii ki bir de işin grafik boyutu var ki orada da Intel'in Iris platformu karşımıza çıkıyor. Şimdi biraz da ondan bahsedelim. Bu modelde Iris Xe GPU kullanılmış durumda. Mobil platformda gerçekten önemli bir boşluğu doldurdu bu GPU diyebilirim. Genelde gördüğümüz hani bu tip laptoplarda eskiden HD Graphics görüyorduk ve bununla beraber Iris Xe ile beraber arasında artık performans açısından epey bir fark oldu, ortaya çıktı. GPU'nun yaptığım Geekbench OpenCL testinden de 14.750 puan aldığını bu noktada söyleyeyim. İş yapmanın yanında özellikle kompakt bir laptop alarak arada Oyun oynamak isteyenlerin ihtiyacını da çok rahat bir şekilde karşılıyor. Gayet etkili bir grafik çizdiğini söyleyebilirim bu anlamda. Temel oyunlar rahatlıkla oynanabiliyor bu laptopta. Mesela CSGO'da baktığınızda Full HD çözünürlükte 100 FPS'de, 100 FPS'de çok rahat görebiliyorsunuz. Fortnite ile veya Overwatch gibi oyunların yanında AAA oyunları da oynayabiliyorsunuz. Pek tabii ki bu noktada grafik ayarlarını üzerine biraz oynamanız gerekecek. Ama çalıştırıyor mu günün sonunda? Çalıştırıyor. Ve bu anlamda özellikle elimde CSGO türevi oyunları oynuyorsanız memnun kalacaksınızdır. Laptopta ısı konusunda da yol kat edilmiş, oyun demişken ondan da bahsedeyim. MateBook 14'te yeni tasarımlı Huawei Shark Fin çift fan yer alıyor. Çift fanlı soğutma sistemi çift ısı borusu ile beraber etkili bir soğutma sağlarken fan kanatlarının alanı %7 oranında artırılarak genişletilmiş ve fanlardaki kanat sayısı da %49 arttırılmış durumda. Böylece soğutma anlamında önceki modellere göre fark yarattığını söyleyebilirim. Bu arada MateBook 14'te 16 GB RAM yer alıyor. DDR4 RAM bulunuyor. Depolama alanı ise 512 GB şeklinde karşımıza çıkıyor. Disk alanına baktığınızda burada ikiye ayrılmış olduğunu göreceksiniz. Birinde işletim sistemi ve sık kullanılan uygulamaları tutabilirsiniz. Diğerini ise arşivlenecek dosyalarınız için kullanabilirsiniz. Tabii ki hani bunu dilerseniz birleştirmeniz de mümkün. Sonra siz kendiniz bakarsınız. Okuma ve yazma hızlarından da bahsedeyim. Gayet iyi seviyede olduğunu söyleyebilirim. Siz de görüyorsunuz, Crystal Disk Mark testinden 2488 MB bölü saniye sıralı okuma sonucu alan disk, sıralı yazma performansında da 1820 MB bölü saniye sonuca ulaşmış durumda. MateBook 14'ün pil performansı da ziyadesiyle yeterli. Hafif kullanımlarda zaten tam günü çıkartıyor. Tek şarjda 8 saatlik bir çalışma gününü çok rahat çıkartabiliyor. Üzerinde de 2 saatlik daha şarjı kalıyor. Yine 10 saat kesintisiz Full HD video izletebiliyor veya internet dolaşımlarınızda da yaklaşık 8,5 saat civarında bir performans gösterebiliyor. Elbette bu rakamlar hani benim kullandığım süre içinde aldığım sonuçlardı. Kullanım şeklinize, çalıştırdığınız uygulamanıza, internette dolaşırken arkada açacağınız sekmelerin yoğunluğuna göre değişiklik gösterebilir. Onu da söyleyeyim. Ancak şarjı bittiğinde de çok endişelenmeye <laughs> gerek yok. Çünkü şarj adaptörü şöyle göstereyim, bir akıllı telefon adaptörü kadar. O boyutta, böylece onu da laptopta, çantanızda her zaman bulundurabilirsiniz. Ayrıca 15 dakikalık bir şarj ile beraber 2,5 saatlik aktif kullanım ömrü de sağlayabiliyorsunuz. Pil ömrü sağlayabiliyorsunuz. Bu da acil zamanlarda yarı yolda bırakmaması adına sevindirici olmuş. Yarım saatlik şarjda da laptopu neredeyse %50 civarında şarj edebildiğiniz bilgisini de vereyim.
Sonuç olarak söyleyebileceğim, Huawei MateBook 14'ün yeni Intel işlemci seçenekleriyle de fazlasıyla başarılı, kullanışlı bir seçenek sunmuş durumda. Dediğim gibi bu laptopun iki farklı Intel 11. nesil Intel işlemci seçeneği var. Peki fiyatları ne kadar? İncelediğim model tepe model i7 işlemcili olan fiyatı 12.999 TL olurken Core i5 seçeneği ise 11.999 TL fiyatta şu an Huawei online mağazadaki yerini almış durumda. Ayrıca Ryzen'li modellerin de olduğunu söylemiştim. Bu modelin Ryzen'li seçenekleri de var. Onlara da göz atabilirsiniz. Zaten Huawei'nin artık dizüstü bilgisayar kategorisi bir hayli zamanda oldukça genişledi ve bu anlamda Huawei'de herkes için bir MateBook var diyebilirim. Evet, MateBook 14 hakkında pek çok şeyi anlattım. Sanıyorum ki hemen her konuda fikir sahibi oldunuz. Umuyorum buraya kadar izlemişsinizdir. Ancak muhakkak sorularınız olacaktır. Özellikle spesifik konularda sormak istedikleriniz varsa kullandığım ölçüde cevaplayabilirim. O nedenle yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Oradan yanıtlamaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ve tabii ki abone olarak da destek sağlayabilirsiniz diyelim ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.